Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine Eylül ayı videolarıyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Eylül ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim efendim. Bu içerik çok sevildiği için bununla devam ediyoruz. Dilerim ki güzel şeyler çıkar, gönlünüzden geçenleri duyarsınız. Ayrıca hemen fincanımın arkasında yine melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi de şimdiden söylemek isterim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili oğlaklar. Bakalım Eylül ayı için fincan bize nasıl bir öngörüde bulunacak. Hemen yine her zaman olduğu gibi anlayan arkadaşlar şöyle bir fincana göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili Oğlak burçları. Şimdi fincanınıza gelecek olursam, Eylül ayı iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüğümü de bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim gördüklerimi. Bir kere bir arada kalmışlık yaşıyorsunuz ya da yaşayacaksınız. Yani şöyle, iki yerden iş teklifi almak, bir yerlere başvurularda bulunduysanız işle ilgili iki yerden dönüş almak, ya hangisini seçsem kararsızlığını yaşamak ya da bir örneğin araba almaya karar verdiniz, iki farklı araba arasında kalmak. Örneğin evinizi değiştirmeyi düşünüyorsunuz, iki farklı ev arasında kalmak. Yani böyle e, parayı ilgilendiren, e, işinizi ilgilendiren, kariyerinizi belki ilgilendiren bir durumla alakalı bir arada kalmışlık yaşanacak gibi duruyor Eylül ayında. Fakat e, doğru ve düzgün kararı da verebilirsiniz gibi duruyor. Yani şimdi iki seçenek arasında kaldığınızda e, hangisini seçecek olursanız olun sizin için doğru karar olacak gibi duruyor. E, çünkü bakın hissel olarak da e, Eylül ayında hisleriniz, altıncı hissiniz çok yüksek olacak gibi. E, o yüzden iç sesinizi de dinlemenizi, evet mantığı zaten her zaman dinlemeliyiz. Yani mantığımız bize ne söylüyor, bunu gerçekten önemsemeliyiz ama Eylül ayında iç sesinizi de böyle bir tık e, daha fazla dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü siz oğlaklar zaten e, yüzde sekseniniz mantık insanı. Yani mantık ne derse o. E, ama bu ay biraz daha böyle iç sesinizi, belki biraz daha duygularınızı dinlemenizi tavsiye edebilirim sizlere. Bunun yanı sıra bakın küçük çaplı bir kutlamanız var efendim. Bu işte bir başarı kutlaması olabilir, terfi, atama vesaire. Yani böyle bir küçük çaplı böyle kutlama dediğimde de herkes şöyle düşünmesin. Oh, elde kadehler, eller havaya. Bundan bahsetmiyorum. Herkes Kendi sevincini, kendi mutluluğunu, kimimiz aile içinde yaşarız, kimimiz biraz önce bahsettiğim gibi o eller havaya yaparız. Kimimiz bir eşle dostla bir kahve içerek kutlarız. Böyle bir kutlayacağınız bir olay da var gibi duruyor Eylül ayında. Yine hakkınızda hayırlısı olsun sevgili oğlaklar. Ama şunu söyleyebilirim, taçlanıyorsunuz. Şunu söyleyebilirim, güçleniyorsunuz. Ee, yukarı doğru bir ok o, çıkıyor. Özellikle terfide e, sizler için de aynı şey çıktı. Biraz önce e, Kova burcu için de çektiğimde aynı şey çıkmıştı açıkçası. Bakın size de aynı şey çıktı. E, yukarı doğru çıkan bir ok var, bir yükseliş var, bir e, taçlanma, bir yıldızlanma, yıldız gibi parlama süreci var. Hakkınızda hayırlısı. Zaten e, bakın zihninizi de boşaltmış gibisiniz. Yani ne istediğinizi de biliyorsunuz, ne yapmak istediğinizi de biliyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Burada ayrıca bu tertemiz, yani çok güzel bir yerde tertemiz de bir anahtar var. Bunu yeni bir iş kapısına da yorarım ben. E, gerçek manada edilecek bir mala da yorarım. Yani gerçekten anahtar sahibi olmaya da yorarım. Ev almak, araba almak gibi vesaire. E, artık neyse hedefiniz, hayaliniz, gönlünüzden geçen o olsun inşallah. Ama bu anahtar durumu var. Bu dediğim gibi hayırlı bir iş kapısı da olabilir. Belki iş kurmak istiyorsunuz. Allah'ın izniyle başarırsınız. Ya da zaten bir işiniz var ama hobinizi mesleğe çevirmek istiyorsunuz. Allah'ın izniyle başarırsınız gibi duruyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken <laughs> bilenler bilir. Ben yine aynı hatırlatmayı yapacağım. Bu bir genel faldır ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değildir. Bu sebeple efendim bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntı. Bunu da atlamıyoruz. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken sizin de gördüğünüz gibi tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse yine kendi gördüklerime devam edeceğim. Bakın, ay bu sandalyede gıcırdayıp duruyor. Şunu söyleyeceğim. Biri sizi tabiri caizse söylüyorum elbette. Ee, biraz kaba tabirle söyleyeceğim ama dürtüyor. Biri sizi kudurtmaya çalışıyor yani. Biri böyle, siz aslında işinizde gücünüzdesiniz. Ee, hedeflerinize kilitlenmişsiniz. Özellikle çalışan, iş hayatının içinde olan sevgili oğlaklar için söylüyorum bunu. Biri geliyor gidiyor böyle bir bir laf söylüyor. Bir e, yani tabiri caizse dediğim gibi dürtüklüyor yani. Hani sizin o <laughs> içinizdeki e, kötü tarafı çıkartmak için herhalde elinden geleni yapıyor diyebilirim. E, ama çok farkındasınız. Niyetinin de çok farkındasınız. Amacının da çok farkındasınız. O sebeple e, prim vermiyorsunuz ama bir yandan da hakikaten sabrınız zorlanıyor gibi duruyor. Eylül ayında bunun sıkıntısını yine yaşayacaksınız. Yani iş ortamında E, gelip gidip böyle hani dediğim gibi söylediği bir lafla, bir imayla e, böyle bir sizi dürtükleyecek gibi duruyor ama uymayın derim ben. Çünkü dediğim gibi zaten bakın güzel bir süreç olacak gibi duruyor sizin için. Yukarı doğru çıkan bir ok var. Böyle saçma sapan insanlar yüzünden kendi enerjinizi bence düşürmeyin. Zaten bakın büyük de bir kısmette var. Yani hakikaten ev mi, araba mı bilemem ama büyük bir kısmetten bahsediyorum. Ee, artık hayırlısı olsun tabii ki hakkınızda. Her şey hayırlısıyla ve hayırlısıysa olsun. Hep bunu söylüyoruz. Ee, ama büyük de bir kısmet burada görünüyor. Koca bir balık artık hanenizin içinde duruyor sevgili oğlaklar. Ayrıca e, artı bir artıya geçme. Ama bu böyle e, birinin gözünde artıya geçme gibi düşünebilirsiniz. Artık patronun mu ya da çalışmıyorsanız e, ailenin mi, yani bilemiyorum ama birinin gözünde e, artıya geçiyorsunuz. Bir hamlenizle, belki söyleyeceğiniz bir sözle, belki kuracağınız bir cümleyle. Böyle de bir durum söz konusu sevgili Oğlak burçları. Hislerinize güvenmeniz gerektiğini tekrar ediyorum. Biraz daha duygusal bakmanız gerektiğini tekrar ediyorum. Aynı zamanda e, işaret rüyaları alabilirsiniz. Onları önemsemenizi tekrar ediyorum. Bunlar çünkü önemli konular. Bu ara böyle Eylül ayında değişik ama size işaret verecek olan rüyalar görme olasılığınız da çok yüksek. Bu arada son kez şunu da söyleyeceğim. Çok böyle e, emin olamamakla birlikte böyle aklınız bir şeye takılı kalmış gibi duruyor. Öyle hissettiriyor bana. Çok emin olmadığım için söylemeyecektim ama eh, sanki böyle bir geçmişte bir yerde bir kalmışsınız. Artık işle ilgili mi, belki aşkla ilgili mi bilemiyorum. E, o takıldığınız yerden de bir an önce çıkın. Çünkü e, sizi bakın ilerletmiyor ya da blokaj oluyor. O aklınızın takıldığı şey size blokaj oluyor. Bilginiz olsun efendim diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi söylemiştim. Bu kartları artık sizler de çok seviyorsunuz. Yorumlarda okuyorum. Ee, siz sevgili oğlaklar için ben kartlarımı karıştırıyorum ama siz de şöyle bir kartlarıma konsantre olun. Ayrıca videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine ve yorumlarına ihtiyacım var efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra küçücük de bir bilgilendirme <laughs> yapmak istiyorum. Biliyorum sıkılıyorsunuz bu e, fal yorumu dışında yaptığım konuşmalardan ama benim de sesimi duyurabileceğim tek alan burası olduğu için size yaptığım işlerden bahsetmek istiyorum. Sizlere birebir yaptığım enerji çalışmalarından, e, nazar çalışmalarından, ilişki şifalandırmalarından bahsetmek istiyorum. Çok da güzel dönüşler aldığımız çalışmalar bu çalışmalar. E, Daha detaylı bilgi için Instagram Telveci Kız hesabıma göz atarsanız orada öne çıkanlarda geri dönüşleri zaten paylaşıyorum. Ve bu çalışma ile ilgili bilgi almak isterseniz yine Instagram ya da WhatsApp üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz efendim diyerek melek mesajınızı açmış bulunuyorum. Değişimi kucakta diyor size melekler. Belki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Bir şeyler değişiyor iyi, iyi anlamda, pozitif anlamda e, ve gelecek olan yenilik de sizlerin hayrına olacak diyor. Burası çok önemliydi. Beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.